Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Top 11 sezon sonu değerlendirmesi videosuyla tekrar karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bu sezon 3 kupayı aldık arkadaşlar. 4 kupa alamadık ama 3 kupa aldık. Kupada da şöyle söyleyeyim, hani gerçekten talihsizlik. Hani bir gol daha atsak maç uzatmalara gidecekti. Son dakikada yediğimiz golden dolayı elendik falan ama şunu söyleyeyim. Bu sezon şöyle bir yol izlemiştim. 3-1-5-1 formasyonu gerçekten çok iyiydi. Ama rakibin AML ve AMR'leri güçlü olduğu durumlarda maalesef kanatlardan çok fazla gol yedik. Ben de o yüzden dörtlü savunmaya geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada 3 yıldız oyuncular var. Sezonun son günü diğer sezon kullanmayacağımız oyuncuları yolluyoruz. Sonrasında yerlerine 3'er yıldızlı transferden oyuncu alıyoruz. Yani 28 kişilik kadronun tam dolu olduğundan emin oluyoruz arkadaşlar. Öyle bir yol izliyorum ben. Diğer sezon güçlü rakipler gelmesin diye. Ama görün ki Süper Kupa'da gene geldi ama bir şekilde yenmeye başardık. 170'lik bir rakip geldi. Ama sanki böyle daha iyi oluyor gibi. Hani oyuncuları yollasanız bile sistem galiba o anki 28 oyuncuya bakıyor. Hani oyuncu yollayıp yerine yenisini almazsanız takım gücünü düşürmüş saymıyor arkadaşlar. Gücü düşürmezseniz de çok daha güçlü rakipler geliyor. Bu sezon sadece Süper Kupa'da çok güçlü bir rakip geldi. Ligde bizden bir tık daha güçlü rakipler vardı ama onların da bazılarını yendik, bazılarını berabere kaldık falan derken şampiyon olduk. Şimdi ne yapacağız? Şu oyuncumuzu yollayacağız arkadaşlar ama öncesinde transferden bakalım. Hani 3 yıldızlı bir oyuncu var mı? Şuna token vermeye gerek yok. Yani 5 token bu oyuncu etmez. Zaten yedek olacak. Bunu videodan sonra yapacağım arkadaşlar, bu oyuncuyu yollamayı. Ama tabi ara ara bakacağım transfere. Zaten bir tek bu kaldı. 2 tane stoperim vardı, sattım. Bir tane orta saham vardı. Çok güzel bir orta saha ama zaten gücü düşmüştü. Hal böyle olunca ben de yolladım ki zaten çok güzel bir orta sahamız var. Bakın gördüğünüz gibi DMC'miz iyi, MC'lerimiz iyi. Biri biraz daha şey olsa da yani gücü 117, diğer sezon 97 olacak ama yapacak bir şey yok. AMC'miz çok çok iyi zaten. Şenkal Atasagun, videoda bundan da bahsedeceğim zaten. Çok iyi bir iş çıkardı bu sezon. Gerçekten muazzam ötesi bir oyuncu arkadaşlar. Şimdi iyi hoş biz bu oyuncuları yolladık ama yani defanstaki oyuncuları yerlerine altyapıdan zaten yenileri gelecek arkadaşlar. Bu sezon paraya yani şeye kıydım. Hani paketlerim 8500'e kadar çıkmıştı ve bunların çoğunu Oyuncu geliştirmeyi değil, normalde bu sezon oyuncu geliştirecektim. Şenkal Atasagun'u 180 yapasım vardı ama baktım adam zaten iyi oynuyor. Dedim hani gerek yok. Yani 180 olmasına, zaten çok iyi oynuyor. Ben de dedim ki altyapıya harca bütün kaynakları, bütün tokenleri, mokenleri. Tokenli antrenörde kullandık. Paket antrenörleri de zaten oyun tarzları olduğu için token orada bir gitti ama şunu söyleyeyim, bomba gibi bir üçlü bir defans geliyor. 3 tane defans oyuncusu. Bir de burada var zaten oyuncumuz. Yani 4 tane olacak. Dörtlü bir defans oynayacağız. 4-1-4-1 oynayacağız. Şu şekildeki gibi. Şimdi altyapıdaki oyunculara bakalım. Bu sol bek arkadaşlar. Sol beke DC verdim. Güçlü defans verdim. Ve gayet iyi bir bence sol bek olacak. Oyun tarzı kanat bek. Yani biraz da hücuma yönelik bir oyuncu olabilir. Mutlaka şunu söyleyeyim. Beklerinizde DL veya DR fark etmez. İkinci mevki DC olsun arkadaşlar. Çünkü hava topu için, hava topu mücadelelerinde kafa vuruşunun aktif olması lazım. DL'lerin maalesef öyle bir şey yok. Hani şuradan tekrar bakalım da transfere. Şu oyuncuya ya bu son haftalarda herhalde herkes bu taktiği çözdü. Bu 3 yıldızlı oyunculara çok fazla bir talep var. Öyle olunca hani 3 token bu oyuncuya vermem. Gene bekleyeceğiz. Ya da verelim. Ama 4 olursa vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü oyuncu lazım 28 kişilik kadro doldurmak için. Şuradan altyapıya tekrar gelelim. Bakın sol bek gayet iyi. Dediğim gibi DC ikinci mevkiyi DC verin. Üçüncü mevkiyi bence ML ise, pardon DL ise ML, DR ise MR verin, geçin. İkinci oyuncumuz da bu sefer bek arkadaşlar, gene yani sağ bek. Bunun boyu biraz yüksek ama yapacak bir şey yok. Hani böyle denk geldi. DR, DC ve şöyle söyleyeyim, bunlara oyun tarzı da verdik bu ikisine. Bunlara tokenli işte oyun tarzı verdik. Rastgele verdim. Hani şey yapmadım. Rastgele verdiği için bakın kanat bek şey, buna kanat bek değil normal bek verdi. Şahsen benim tercihim hani bek daha iyi gibi. Daha sonuçta bunlar defans oyuncusu. Hani hücuma evet katkıları var ama hani özü defans yani. Bekin her zaman görevi defanstır arkadaşlar. İlk görevi. O yüzden hani bek normal bek olması daha iyi. Buna da DR, DC ve zaten DR'si vardı. DC'yi verdik. Hava topu hakimiyeti verdik. Aslında güçlü defans verecektim ama zaten ikinci özel yetenek şeyi olacağı için diğer sezon buna güçlü defans vereceğim ve yolumuza devam edeceğiz. Bu iki oyuncuya dediğim gibi tokenli antrenör, tokensiz hani yeşil paket olan derken yani bayağı bir paket gitti maalesef ama gene de bakın iki tane 120'lik çok güzel oyuncu gelecek. Çünkü bu tarz bir oyuncu biz 89 token alırdık diğer sezon hani gözlemciden. Hatta bakalım bunların muadili, hani şöyle bakalım. Bakın aynı özelliklerde, hatta bakın serbest vuruş ustası ve 22 yaşında, hani 89 tokeni vereceğimize yeşil paketleri harcamak bana daha mantıklı geldi. Üçüncü şeyimizse, oyuncumuzsa sadece DC arkadaşlar ve çakılı stoper oyun tarzı var. Bunu arkadaşlar hemen şuradan bir bakalım. Evet, iyi. Herhalde kimse vermeyecek herhalde. Bunu penaltı etkinliğinde yaptık. Bu oyuncuyu şöyle gösterelim. Şuradan penaltı etkinliğimiz. Evet, bu oyuncumuzu da aldık. Birazdan kadroyu değiştiririz. Bakın penaltı etkinliğinde 94'e kadar geliştirdim bir şekilde. Kaldı ki zaten penaltı etkinliğinin bana göre olayı şu. Oyun tarzını verin, yeteneğini verin. Gerisi önemli. %40-50 bile olsa zaten antrenörü verdiğiniz zaman gücü artacaktır. %94 geldi. Tokensiz yeşil paketli antrenörlerden verdik. Şuradaki oyun tarzlarından verdik ve böyle bir stoperimiz gelecek. 3 tane 120'lik oyuncu gelecek altyapıdan. Ve o yüzden çok fazla kaynağımız gitti. Hemen şöyle yapalım. Şu oyuncuyu arkadaşlar şuraya alalım. Bakın mevkisi hata verebilir ama önemli değil. Şu oyuncuyu zaten kiralık, hani bu kiralık oyuncuya 180 token vermeye gerek yok arkadaşlar. Hiç gerek yok. Şöyle verelim. Şunu da imzala diyelim. Bakalım şimdi bir kontrol edelim. Şuradan hepsini seç diyelim. 28 oyuncu. Evet, kadromuzda şu an 28 oyuncu var. Hani ben bu şekilde yapıyorum. Oyuncuları yolladıktan sonra yerlerine 3'er yıldızlık oyuncu alıyorum ve 28 kişilik kadronun tam olduğunu görmemiz lazım. Hani sistem herhalde öyle işliyor. Tam emin değilim ama zaten diğer sezon bunlar her halükarda antrenmandan dolayı antrenmanlarda yedek olacakları için hani çalışacaklar. Bakın mesela bu ML, AML olduğu için hem orta saha hem hücum antrenmanlarında bize bonus getirecek. Hani altyapıdan 3 tane oyuncu geleceği için 3 tane oyuncu yolladık. Dediğim gibi evet 3-1 5-1 formasyonu bence çok muazzam bir formasyon. Ama rakibin AML ve AMR'si çok çok iyi ise kenarları arkadaşlar otobana çeviriyorlar. Hani çok fazla gol yiyorsunuz kenarlardan. O yüzden ben de böyle bir yol izledim. Şimdi isterseniz ligden başlayalım. Bu sezon neler yaptık? 175 averaj ve 73 puanla ligi şampiyon bitirdik. Ve bizden güçlü bir rakibimiz vardı. Bu rakibi yendik 1-0 ama yani kalecisi çok inanılmaz kurtarışlar yaptı. Zar zor 1-0 yendik. Bu rakibe bir defa berabere kaldık, bir defa yenildik. Şimdi diyebilirsiniz abi bu rakip o kadar güçlü değil. Bakın arkadaşlar adam zaten yedeğe almış takımını. Hani aslında o kadar da güçlü bir rakip değil ama bir şekilde bizi yendi. Hani şeyde yendi.
Galiba ilk devrede, yani ilk 13'lük maçta orada beraberiz. Sonra bizi yendi. Ama bir şekilde biz şampiyon olmasını becerdik arkadaşlar. 175 averajla oyuncu istatistiklerine baktığımız zamansa Şenkal Atasagun 91 golle en yakın rakibine 41 gol fark atarak ligde gol kralı oldu ve müthiş bir oyuncu arkadaşlar. Nihat Genç'i de geçti. Hani inanılmaz bir sezon geçirdi ve bakın aslında ligdeki rakiplerimiz zorlu, yani 136'lık falan rakipler var hep, 120'lik, böyle 130'luk ve böyle takımlara karşı hani bayağı fazla gol attı. 26 bölü 91 bölü 26, 3 golden fazla. Hani her maç neredeyse adam hat-trick yaptı. İnanılmaz bir performans. Tabii bunda oyun tarzının etkisi çok büyük arkadaşlar. Bu özel yeteneğini sonlara doğru verdik. Hani sezonun çoğunda özel yeteneği de yoktu. Çok yönlü hücum oyuncusu yoktu. Ona rağmen çok güzel bir iş çıkardı. Ligi uzun bir aradan sonra aldık arkadaşlar. İsterseniz şimdi şeye geçelim. Önce Şampiyonlar Ligi diyelim. Şöyle Şampiyonlar Ligi'nde bilerek 3. olduk. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ndeki rakipler, dediğim gibi bu adamı görünce ben gruplarda 170'lik bir rakip dedim. Hiç gerek yok risk almaya. Süper Lig'e in dedim ve Süper Lig'e indim. Bakalım, hatta rakibin de bakın şeye bayağı fazla gol atmış. Zaten bu adamın Şampiyonlar Ligi'ni almaması mümkün değildi bence. Hani bu güçle gayet de şey. Sonra Süper Lig'e düşünce arkadaşlar sadece bir gol yiyerek şurada bir gol yemiştik. Şu rakibi tanırsınız. Bu rakip bizi hep Süper Kupalarda yenen rakipti. Ama bu sefer biz yendik. Hatta şöyle söyleyeyim, ilk maç 7-0 yendik arkadaşlar. Galiba burada taraftar, evet taraftar desteğini kullandım. Hani çünkü bu rakip bizden güçsüz bile olsa travmalara sahip bir rakibimiz. Hani bizim için travma. Yani her sezon neredeyse bizi Süper Kupa'da yeniyordu. Bu sefer Süper Lig'de biz onu yendik. İkinci maçta 4-1 oldu. Sonra çok rahat bir şekilde finale çıktık. Finali de aldık. Süper Kupa'da zaten bugün videosu geldi. Çok güzel bir maç oynadık. Bakın neredeyse 30 şut attık kaleye. Daha doğrusu toplam şutumuz 19 isabetli. Ama kaleci müthiş performansıyla 13 tanesini çıkardı. Ama sonlara doğru atılan gollerle, 103'te ve 117'deki gollerle Süper Kupayı almasını bildik. Tabi bunun şöyle bir olayı var. Bakın %25 topa sahip olma bonusumuz vardı. Deplasman taraftarı, Mourinho desteği, gelen taraftarımız, maçını izlememiz. Ayrıyetten topa sahip olma bonusu basarak bu şekilde rakibi neredeyse hiç topa müdahale ettirmedik. Tamamen maçı biz çevirdik. Öyle bir durum oldu. Dediğim gibi 3 kupayı kazandık. Kupada maalesef şöyle bir durum oldu. Çeyrek finalde elendik. İlk maçta 3-1 yenildik ama Muazzam ötesi bir oyunda yenildik. Hani çok çok iyi oynadık. Rakip kaleci 11 kurtarış yaptı. İkinci maçta da zaten videosu geldi. Biz bu adamla gerçekten çok iyi yani mücadele ettik. Bakın golleri attık sonlara doğru. Alparslan Türkeş'in golü, hatta bir gol bir asist olması lazım arkadaşlar. Ama rakip 89'da golü atıp şey yaptı. Kaldı ki bakalım yani rakibin aslında o kadar da mesela bu rakibi belki yenebilirdik. Bakın orta sahası çok boş. Hani yarı finalde ve finale baktığımız zaman da aslında finaldeki rakibi de yok. Bunu yenemezdik ya. Bu çok şey. Finalde yenilirdik ya. Ama hani şu maçı bizim almamız lazımdı özellikle. Hani son dakikada da gol yemememiz lazımdı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Hani ilk maçta 3-1 yenilmemiz gerçekten çok garip bir durum oldu. Hani şu istatistiklerde hani kalecisi çok büyük devleşti ama dediğim gibi bu da bizim bu sezonki nazar boncuğumuz olsun diyelim ve geçelim genel istatistikler arkadaşlar. Sezon istatistikleri. 322 gol attık. Bu kadar zorlu rakibin olduğu birlikte böyle goller atmak gerçekten zor. Hani 300 barajını normal sezonlarda 250 barajını zar zor geçerken ama burada bizi bir şey yanıltmasın. 53 gol yedik ama bunların çoğu Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar. Şöyle gösterelim gruplarda. Hani eksi 6 25 gol yedik. Çünkü bilerek düşmemiz lazımdı. Onda da bir ara dedim şu adam hani beni şey yaparsa şunu yenebilir falan diye düşündüm. Hani averajda geçer mi? Zaten eksi 29 averaj vardı. Bu adamla maç yaparken tam kadro çıktım. Hangi maçtı? Şu maçtı galiba, evet. 11'e 1 yendim. Bu sayede averaj hani puanlar eşit olsa bile averajda adamı 3, geçeyim 3. olayım diye. Dediğim gibi hani bu gollerin çoğu orada yendi ama şunu da söyleyeyim. Bakın Şenkal Atasagun 158 gol arkadaşlar bir sezonda. Yani yaklaşık 40 maç dersek adam her maç 3 gol atmış. Gerçekten hani ligi geçtim. Kupada da Süper Lig'de de ve kaldı ki şöyle bir durum var. Şampiyonlar Ligi'nde de 4 tane grup maçında oynamadı arkadaşlar. Öyle bir durum var. Hani grup maçında oynamadı. Oynasa herhalde bu sayı 170'i falan bulurdu. Gerçekten muazzam ötesi bir oyuncu. Umarım diğer sezonlarda da bu formu devam eder ve Nihat Genç'in gol sayısını geçer diyeceğim ama geçilecek bir sayı değil ya. 1815 gol. Hani Nihat Genç'in rekoru. Kaygusuz'un da bakın en çok oynayan rekoru hala daha kırılamadı. Aslında Nihat Genç bu rekoru kırardı da bazı maçlar hani Şampiyonlar Ligi'nde oynatmadık, ettik. Süper Lig'e düşmek için ondan dolayı. Yoksa bu rekor da kırılırdı. Ama bakın Nihat Genç'in 9 gollük bir maçtaki rekoru hani bunun kırılması daha zor bana göre bundan. Çünkü Oyunun algoritmasından dolayı hani 12-0 en fazla maç skoru oluyor. Ondan ötürü hani ben zannetmiyorum o golün kırılacağını. Mesela bakın burada ilginç bir istatistik. Alparslan Türkeş 75 asist arkadaşlar. Yine muazzam bir rakam. Hani özellikle maçın sonlarına doğru sol kanattan gelip sürekli orta açıyordu. Ve bir şekilde maçın sonlarına doğru kritik maçlarda Alparslan Türkeş'in asistleri var ve bakın oyuncumuzun orta becerisi 283, muazzam. Hani kornerlerde bu tamamen kornerlere emanet bir oyuncu. Kornerler buna emanet. Muhteşem bir orta hücum becerisi bakın 191. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Ümit Özdağ bakın yaşlandı burada. 180 gücünde ama bu oyuncumuzu bu sezon satmayacağız. Bu sezon çok çok iyi oynadı. Bakın hep 8-9, 8-9, bazen 7 oynamış kupada. Son iki maçta zaten kötü oynamıştı. Maçta zaten orada herkes kötü oynamış neredeyse. Ama %60 olsa bile gücü, şuradaki hücum becerisi çok çok iyi olduğundan ötürü arkadaşlar kesinlikle bu oyuncuyu şimdilik satmayacağım. Seneye bakacağız duruma göre. Ama ben seneye herhalde bu kadar iyi oynamaz diye düşünüyorum. Kaldı ki oynasa da diğer sezonda 2 sezon sonra yani gücü %40'a düşecek. Hani o zaman büyük bir ihtimal takımdan yollarız ama şimdilik öyle bir durumumuz yok. Dediğim gibi kupada talihsizlik yaşadık ama yapacak bir şey yok. Tekrar istatistiklere bakalım. Burada 12-0'lık bir şeyimiz var. Zaten en fazla 12-0 oluyor arkadaşlar oyunda artık öyle bir şey var. Baktığımız zaman hani taraftarlarımız tam katılmış sahaya, şeye. Bilet fiyatlarını biraz düşürdüm. Hani Şampiyonlar Ligi'nde fark yediğimiz maçlarda bile taraftarımız stadı doldurdu. Tabii bunda bilet fiyatlarının etkisi var. Bilet fiyatları normalde hani şöyle söyleyeyim 140-150'lerdeydi. Ben iyice düşürdüm ki taraftar daha fazla gelsin. Hani şey olmasın diye. Öyle bir durum var. Şimdi bir diğer konumuz federasyon. Federasyon kritik arkadaşlar. Ucu ucuna hani kaldık. Bakın 120 puan topladık. Federasyonda şöyle söyleyeyim. Etkinlikte en son aşamayı yapmaya çalıştık federasyondaki bütün arkadaşlarla ama hani ben ya 1 ya 2 puan topladım. Federasyon etkinliği vardı şurada. Ama diğer etkinliklerde yani diğer aşamalarda ilk 5 aşamada bir şekilde puan topladık. 6. aşamanın ilkini tamamladı federasyonumuz. İkinciyi tamamlayamadık. Ve ondan dolayı bakın şurada 215 puan var. Hani 365 değil de 300 puana yakın olabilirdik. O ikinci aşamayı tamamlasaydık. Ama Hani şunu söyleyeyim, bu sezon düşeceğimizi düşünüyordum ben. Düşseydik büyük bir ihtimal başka bir federasyona geçerdim. Çünkü elimden geleni yaptım federasyonda. 120 puanı topladık. Hani şöyle söyleyeyim, federasyon maçlarına kesinlikle bonuslarınız full çıkın. Çünkü rakipler full çıkıyor arkadaşlar. Hani bazı maçlar gerçekten benden güçsüz olup da hani fazla antrenman yapmadan çıktığım maçlarda zar zor adamları yendim. Ama bonusları fulllediğim zaman da rakipler güçlü olsa bile bir şekilde yenmeyi başardık. Şimdi paket durumundan şöyle bahsedeceğim. Geçen sezon takım gücü düşürme videosu yapmadığımdan ötürü hani paket sayılarını bilmiyorum ama bu sezon çok fazla yeşil paket ve kırmızı paket harcadım. Nedeni kırmızı paketten başlayalım. Çok fazla sakatlık artı şunları üçünü geliştirmek için tokensiz olanı da kullansanız arkadaşlar, şu çarpı 40'ta tokenli olanı kullansanız da çok fazla kırmızı paket yiyor maalesef. Ondan ötürü çok fazla kırmızı paket kaybettik. Ama tokende şunu söyleyebilirim. 200 tokene kadar kar elde ettik. Nedeni şu. Bakın şurada Kralların Kralı etkinliği var. Birinci aşama yarın başlayacak. Bu etkinliğe katılın. Bu etkinlikte şöyle. Birinci aşama diyor. Büyük bir ihtimal 3 aşamalı olacak gene. Birinci aşama eleme, final diye. Hani ilk aşamada fazla token kazanmasınız bile final aşamasında 15-20 token kazanıyorsunuz. Etkinliklerden de gene tokenler kazanıyorsunuz. Federasyon maçlarıyla kazanıyorsunuz. Ve ayrıyetten benim keri silkeleme dediğim ama adı kura çılgın olan etkinlikte garip bir şekilde bir tane kırmızıyla galiba 30. seviyeye kadar geldim. O zaman bayağı bir token birikti. Yani 100 tokenden fazla. Ben tabii ikinci kırmızıyı görünce riske atmadım. Hani atabilirdim ama sonra bıraktım. Ve öyle token kazandık. Onu da söyleyelim. Paket durumu bu şekilde. Ama benden size tavsiye, bazı arkadaşlar katılmasa da hani ben Kralların Kralı etkinliğini hiç, hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çok fazla emek istiyor ama 2 saatte bir oyuna girip işte maç yapmanız lazım ama hani token az da olsa geliyor ve şunu söyleyeyim, benim ihtiyacım yok ama ihtiyacı olan arkadaşlar olabilir Kralların Kralı'nda. Eğer final aşamasında birinci olursanız çok güzel bir forvet veriyor. En az 7 yıldızlı, birebir golcü ve serbest vuruş ustası bir santrafor veriyor. Benim santraforum, daha doğrusu AMC'm hani şey iyi olduğu için benim için bir sıkıntı yok ama eğer sizin ihtiyacınız varsa onu da alın derim. Hani etkinliği bir şekilde birinci tamamlayıp alın derim size. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu sezon gerçekten hani tekrar şunu söyleyeyim. Hani bayağı bir uzun süre sonra hani galiba 12 sezon, hatta bir yıl diyelim biz ona. Bakın hep 2, hep 2 Süper Kupa'da sürekli yeniliyorduk ve bir şekilde dediğim gibi ikinci olduk ve Arkadaşlar bakın burada Süper Kupa var. Hani bayağı uzun süre sonra aldık. Ve çok çok güçlü bir rakibe karşı aldık. Umarım diğer sezon 4 kupayı da alırız. Özellikle kupada bakacağım rakipler nasıl. Hani bu sezon biraz güçlü rakipler vardı ama elendiğimiz adam da aslında o kadar güçlü değildi. Hani biraz oyunun azizliğine uğradık gibi geliyor. Hani şu maçta özellikle yani muazzam ötesi bir oyun vardı ama maalesef hani takım yani gol atamadı ya. Rakip kaleci duvar ördü. Artık adam büyü mü yaptı kaleye bilmiyorum ama hani ya bu kadar şutun iki tanesi en az gol olmalıydı ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi diğer sezon o maçtan çıkardığım derste hatta tekrar bakalım adamın formasyonuna. Adam bir ara AML AMR'ye aldı oyuncular. Evet, şu AML AMR. Zaten bunlar bize gol attı. AML AMR. Bunlar asist yaptı daha doğrusu. Golü gene santrafor attı ama şöyle söyleyeyim. Hani rakip gerçekten oyun tarzı olarak çok çok iyi ve bazı oyuncuları mutanttı. Şu oyuncusu muydu? Bakın 295 ortası var. Muazzam ötesi. Hani belki dörtlü defans oynasaydım o zaman ki oynayamadım maalesef. Oyun tarzları buna müsait değildi. Yenebilirdik rakibi ama bu maçtan ders çıkarttım ve artık dörtlü savunmaya. Evet, 3-1-5-1 formasyonu çok çok iyi ama rakip böyle bir rakip gelirse AML ve AMR'si iyi ise sizi darmaduman ediyor. Aslında darmaduman demeyelim de hani geldiğini atıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani siz iyi oynasanız bile adam geldiğini atıyor. Bir şekilde maçı alıyor. Eğer dörtlü defans oynarsanız biraz daha AML ve AMR'yi daha fazla egale marke edebilir oyuncularınız. Onu söyleyelim. Sizleri 4-1-4-1 formasyonuna bırakıyorum. Umarım güzel bir sezon yaşamışsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.